Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Belki özlemişsinizdir. <laughs> Evet arkadaşlar. Merhabalar. Şimdi Rönesans Gayrimenkul ile alakalı olarak malum ikinci gündeyiz. Çok takip edemedim 4-5 gündür ama ben zaten katılmadığımı ifade etmiştim. Üstad da işte birkaç hesaptan katıldığını söylemişti. Rönesans Gayrimenkul şu anki fiyatı 128.60, hissenin fiyatı şu an anlık olarak fiyatı 128.60. Yani hisse dün 133.70 ile kapatmıştı. Şu anda halka arz fiyatının altında arkadaşlar. İlk gün tavan olmuştu. 7.284.954 lot vardı tavanda bekleyen lot sayısı. Satılan lotlar 446.792 idi ve %1.34'ü satılmıştı. İkinci gün 30 Nisan itibariyle 133.70'ten kapattığı hisse 1.2 milyon tabanda emirle kapattı. Ve 34.798.603 lotta satıldı. Yani toplam lotu 33,5 milyon lot vardı. 33.3 milyon daha fazla, yani %104'ü ikinci günden satıldı arkadaşlar. Şu anda hissenin fiyatı şunu yanlış yazmışız herhalde. Bugün ayın 30'u mu? Ha, 30 Nisan yazmış şuna, yanlış olmuş. Şu 28 olacak. Şu anda arkadaşlar hissenin fiyatı 128.50 TL hissenin fiyatı. Ve şu anda 10 kademe derinlikte göstereyim ben size. Evet, bakın arkadaşlar, şu anda hissenin fiyatı 128.50, 900 bin alıcılı, 1.4 milyonda satıcılı. Bugün alan tarafta Deniz Vakıf Info İş var. Satan tarafta da Ziraat Yapı Kredi Ak Ünlü Garanti var. Yani bugün satışlara baktığımızda dün 35 milyona yakın ne kadardı? 34 milyon. 35 milyona yakın lot satıldı. Bugün de arkadaşlar 15,5 milyon lot satıldı an itibariyle. 2 milyarlıkta bir işlem hacmi var. Hatta piyasalardan işlem hacimlerine baktığımızda en fazla işlem hacimlerini oluşturan bir hisse. Sonra YKBNK, İŞCT ve Türk Hava Yolları geliyor. Durumlar bu şekilde. Lotların tamamı satıldı. Bundan sonrası ne olur bilemeyiz. Biz gene sizlere videolar halinde bilgilendiriyor olacağız. Rönesans Gayrimenkul'le zaten daha önce de halka arz olmadan önce de bu şekilde olabilitesinin yüksek olacağını herkes söylüyordu. Normal karşıladık. Çok da bir Yanlış bir şey olduğunu düşünmedik. Yani yanlış bir şey derken işte hani farklı bir alternatif bir şey düşünmedik. Herkes diyordu ki taban listesi nerede mesela? Hani tavan tavandan ziyade. Olan da bu. Biraz da tabii ki sosyal medya da bunu yönetmiş olabilir. Bilemeyeceğiz. Neyse. Hayırlısı olsun. Halka arzda olanlara başarılar. Olmayanlar da önümüzde iki tane halka arz var arkadaşlar. Talep toplamalar başladı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsa düzeltin. Onları da son videolarda sizlere gösterdik zaten. Bu arada bu son iki tane halka arzla alakalı detaylı sunumunu yapıyorduk. Onları yapacağız. Ayrı ayrı puanlayacağız. Bilginiz olsun. Şirketi tanıyacağız. Ne iş yapıyor? Onlardan bahsedeceğiz. Kaç lot girelim ve şirketi puanlayacağız. Gireceğiz mi girmeyeceğiz mi onlardan bahsedeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.